Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programında misafirimiz var. Büyük bir felaketi anlatacağız yalnız. Tatsız bir olayı anlatacağız. 148 yıl önce Çerkes sürgünü meydana gelmiş. Bu sürgünde çok feci, üzüntü verici olaylar yaşanmış. Bunu her sene bir araya gelerek o olayların yaşandığı günlere denk gelen günlerde veya haftada bir araya gelerek yeni kuşaklara, genç nesillere anlatmak ve aktarmak istiyorlar. İşte bu cümleden olmak üzere VACITKADIOĞLU sizinle ve bizimle birlikte. Hoş geldiniz Vacit Bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı. Ne olmuş efendim?
Elbette ki
148 yıl önce olmuş, onu biliyoruz ama ne olmuş?
148 yıl önce savaş bitmiş.
Evet.
Yani sembolik bir tarihtir 21 Mayıs 1864 tarihi. Bu tarih o zamanın Çarlık Rusyası'nın, Çarlık İmparatorluğu'nun anlattıkları savaşın bittiği ve bunu zafer olarak ilan ettikleri tarihtir. Ve bu da Çerkezlerin bu 300 yıl süren savaşlardan mağlubiyetle çıktıkları tarihtir.
Tamam. Yani Çar'la, imparatorlukla savaş ediyor Çerkesler.
Tabii ki Çarlık İmparatorluğu, tabii.
Sebep?
Sebep Çarlık İmparatorluğu'nun denizlere, Karadeniz'e inme. Yani şunu demek istiyor, dünyaya hükmetmek isteyenler İstanbul'a ve Hindistan'a yakın olmak zorundadır diyor Çar.
Tamam.
Ve bunun için de önünde Çerkezleri, Kafkasları bir engel olarak görüyor.
Görüyor ve onlarla savaşıyor.
Ve onu tabii ki topraklarından bunları sürmek istiyor.
Karadeniz'e inecek.
Ama toprağına bağlı olan Çerkez halkı da elbette ki toprağını vermemek için, kendi kültürünü kaybetmemek için 100 yıl süren bir Çarlıkla savaş yapıyor ve bu savaşı sonunda kaybediyor. Bu savaşı kaybetmesinin sonucunda Çarlık'ın
Yani aslında burada, bu topraklarda yaşayanların da huzuru ve güvenliği için bu felaket oluşuyor biraz. Yani Çerkesler biraz da bunun için savaşıyor.
elbette ki
Yani Rus İmparatorluğu'nu Karadeniz'e, Boğazlara, İstanbul'a ve Hindistan'a yanaştırmamak, yaklaştırmamak için mücadele ediyorlar.
o mücadeleden ziyade elbette ki öncelikle kendi topraklarını korumak istiyorlar.
Evet.
Yoksa zaten o dönemdeki siyasilerin veyahut da o dönemdeki iktidarların akıllarından geçen kirli savaşlardan bir haber Çerkez halkı. Buradaki gaye kendi topraklarını korumak, yaşadıkları vatanlarında hür ve özgür yaşamaktı. Ama bu engellenmişti. Engellenmek istiyordu. Savaşın asıl sebebi budur.
Tamam. Savaş bitti.
Fakat biz tabii savaş bitti ama bu savaşın sonucunda şu anda Soçi denen Çerkezlerin tarihsel toprağı olan Soçi'den, işte bu tarih sembolik bir tarihtir. 1864 tarihi, herkes bir günde sürülmemiştir. Oradan Çerkezler sürgüne gönderilmiştir.
Evet.
Bu sürgün sonrasında dünyanın dört bir tarafına dağıldı Çerkezler. Nerelere gitti? İşte Ürdün'e, Suriye'ye, Türkiye'ye, Balkanlara zorunlu göçe tabi tutuldular. Tabii bunun öncesinde zorunlu sürgüne gönderildiler.
Evet.
Bunun öncesinde tabii yaşanan olay sadece bu soykırım sözünü de kullanmamız gerekiyor bizim. Rusların uyguladığı, Çarlık Rusyası'nın uyguladığı da aynı zamanda Çerkezler üzerine bir soykırımdır. Çünkü sizi yaşadığınız topraklardan savaş yoluyla kopartıp sizleri yaşayamayacağınız, huyunu bilmediğiniz, suyunu bilmediğiniz, dilini bilmediğiniz sizi başka coğrafyalara götürüyor.
Gönderdiler.
Gönderdiler. Tabii ki Türkiye'ye o zamanki asla, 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 asla sürgündür bu.
Yani bu böyle gönüllü bir anlaşma sonucu olmadı değil mi? Yani savaş bitti. Evet.
Sürgünde gönüllülük olmaz.
Yani yenilmiş oldu o savaşta tabii Çerkesler.
Elbette ki, elbette ki,
Ve sürgüne tabi oldular. Nerelere gittiler?
elbette ki. Biraz önce belirttim, Ürdün'e gittiler, Suriye'ye gittiler, İsrail'e gittiler ama en yoğun nüfus Türkiye'de, bunun yanında Balkanlara gittiler.
Evet.
Fakat gittikleri ülkelerin tamamında şunun altını Erkan Bey özellikle çizmemiz gerekiyor. Ürdün'e giden de, Suriye'ye giden de, Türkiye'ye, Osmanlı'ya gelen Çerkezler de gittikleri her ülkenin bir numaralı vatandaşı olmuşlardır.
Evet. Yani toprakları bilmemelerine rağmen.
Bugüne kadar toprakları bilmemelerine rağmen bizim tabii şu bizim sloganımızdır.
Dilini, huyunu, suyunu bilmemelerine rağmen.
Biz bu ülke için savaşırken Türkçe bilmiyorduk ama maalesef şimdi ana dilimizi bilmiyoruz.
Evet.
Yani biz bu toprağa geldiğimizde Osmanlı'da Kurtuluş Savaşı'nda tarihe baktığınız zaman her zaman Çerkezleri en önde göreceksiniz. Onun içindir ki bazen bizi birilerine benzetmeye çalışırlar Çerkezleri. Şunu çok iyi bilmelerini istiyoruz. Her yerde de bunu söylüyoruz. Çerkezler bu ülkenin toprağına, bu ülkenin vatan bütünlüğüne, bu ülkenin bayrağına saygılı bir millettir. Dün bu ülkenin kurulması için en büyük gayreti gösteren Çerkezler bu ülkenin bütünlüğü için de bugün de elinden gelen
Nasıl oluyor bu? Nasıl bu kadar kısa zamanda bu toprak sevdasına yakalanıyor Çerkesler?
toprak şimdi orada elbette ki geldiğimizde Sarıkamış'ta Çerkezler vardı.
Sizin değildi ki yani, sonradan geldiniz.
Kore'de Çerkezler vardı. Kurtuluş Savaşı'nda Çerkezler vardı. Bugün tarihe baktığımız zaman Kurtuluş Savaşı mücadelesinin yapıldığı dönemdeki bütün isyanları bastıran Ethem Bey'dir. Bunu bütün tarih kitaplarında görmek mümkündür. Yani Kurtuluş Savaşı'nda Amasya'da yapılan kongrede ki ilk 5 kişi Çerkez'dir. Amasya'da yapılan kongrede, Sivas Kongresi'nde Çerkez'dir. Yani Çerkezler bu ülkeyi ikinci vatan olarak benimsediler.
Evet.
Ve bunun için de hiçbir şekilde bir gocunma olmadan bu ülke için yapılacak her şeyi en ön saflarda yaptılar. Şunu söylememiz gerekiyor. Biz
Peki o acılardan bahsedin biraz.
elbette ki şimdi tarihçiler şöyle söylüyorlar. Karadeniz'den bizim Çerkezler çok uzun yıllar balık yemediler, biliyor musunuz Erkan Bey? Neden?
Evet, onu ben bilirim. Yani çok az kişi biliyor da çok iyi hasbelkader takdiri ilahi, Yüce Allah'ın bir lütfu.
Evet.
Çok Çerkez arkadaşım oldu. Lütfu diyorum bakın. Hep böyle sağlam, hep böyle concon adamlar olur bu Çerkezler. Ve mert adamlar olur. Kızları da öyledir yani. Öyle öğrendim. Karadeniz'den çıkan balıkları yemiyormuşsunuz.
Onun sebebi şudur. İşte bu sürgün sırasında Takalara doldurulan Çerkezler, tabii ki o zamanki tüccarların da 60-70 kişilik gemilere, gemi demeyelim ona, takalara yüzlerce insanı fazla para alabilmek için yüzlerce insanı doldurup o takaların Karadeniz'de battığı, çocukların o suların içerisinde kaybolduğu, annelerin kaybolduğu, yani şu sloganımız da vardır bizim, Karadeniz en çok bize karadır diye.
Tabii.
Yani Çerkezlerin balık yememesinin, işte o Karadeniz balığı yememesi sebebi oydu. Tabii o sürgün sırasında yaşanan açlık, sefaletin dışında geldikleri ülkede de çok büyük sefaletler yaşadılar. Örneğin bizim gelen nüfusumuzun birçoğu bu.
Bir kere bir kısmı yolda maalesef hayatını kaybetti.
Tabii ki bir kısmı, elbette ki gerek Rus tarihçilerin gerek dünya tarihçilerinin söylemleri vardır o sürgün sırasında. 1.700.000 civarında sürgüne tabi tutulan Çerkez. Ancak bunların Osmanlı'ya ulaştıklarında belki %10'u %20'si kırılmıştı. Sayı olarak bunlar net olarak tarih kitaplarında.
Kırılmış %10, %20'si kırılmış.
Tabii ki sürgün sırasında. Osmanlı'ya geldikten sonra da açlıktan, sefaletten, sıtmadan.
Bulaşıcı başka hastalıklardan.
Tabii günlük bunu şöyle söylüyor işte bir Osmanlı konsolosu Çar'a rapor ederken Trabzon'daki ölüm sayısı günde 350 ile 400 arasında değişmektedir diyor. Yani günde.
Günde.
Bunlar notlarımızın arasında var isim olarak tarihçilerin
Yani tabii Trabzon muhtemelen ilk karaya çıkılan yer.
ilk karaya çıktıkları yer. Evet.
Günde 300 kişi.
Kefken, minimum. O sadece orada. Sadece orada ama bunun yanında başka yerlerde işte Karadeniz'in ucra kesimlerinde çıkanlarda da aynı şekilde bu açlık sefalet olmuştur. Geldikleri yerlerde alışamamışlar. Bilmedikleri bir coğrafya.
Evet.
Elde yok, avuçta yok dedikleri gibi ve sıtmadan o zamanki yaygın hastalık.
Siz mesela reklam arasında birbirinizle karşılaştınız. Bir kısmı ve yoğun bir kısmı da Kayseri'ye yerleştirilmiş.
Tabii ki o zamanki Osmanlı'nın da bir politikasıydı bu. Çerkezleri iskan politikası vardı. Baktığınız zaman Karadeniz'den bugünkü Hatay'a kadar olan şeyde bir hat çekmiştir Osmanlı.
Allah Allah.
Tabii ki Samsun'dan, Trabzon'dan başlayın Çorum, Yozgat, Sivas, Kayseri, Kahramanmaraş, Reyhanlı. O haritayı, Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirdiğinizde en kuzeyden en güneye böyle bir hat çekmiştir. Bilinçli bir iskan politikasıdır o Osmanlı'nın. Çünkü o zamanlar Osmanlı'nın da askere ihtiyacı vardı. Bizim şanssızlığımız birilerinin toprağımızda gözü vardı, gidin dedi. Birilerinin insanımızda, yiğit Çerkez insanında sözü vardı, gelin dedi.
Evet.
Çünkü Osmanlı'nın da o zaman yaşadığı belaları, sıkıntıları biliyorsunuz. Osmanlı'nın da sizin biraz önceki tabiriniz gibi yiğit Çerkez askerlerine ihtiyacı vardı. Bunlar karşılıklı. Elbette ki Çarlık İmparatorluğu'yla Osmanlı İmparatorluğu anlaşmıştır. Yoksa Osmanlı İmparatorluğu'nun haberi olmadan Çar oradan bizi sürüp de burası kabul etmemiştir. Nihayetinde bunların arasında yapılmış bir sözleşme vardır. Çar atmak istiyordu, Osmanlı almak istiyordu. Osmanlı'nın hesabı farklıydı, Çar'ın hesabı farklıydı. Ama maalesef kirli politikaların kurbanı olmuştur Çerkezler.
Fakat biz bu geçmişi hep söylüyoruz ama hiçbir zaman geçmişi unutmak istemiyoruz Erkan Bey. Geçmişimizi unutmak, unutturmak istemiyoruz ama geçmişimize takılı kalıp da öyle de yaşamak da istemiyoruz. Biz geleceğe de güvenle bakmak istiyoruz. Çünkü bugün Türkiye'de en büyük Çerkez nüfusunun yaşadığı yer dünyada Türkiye'dir. 5,5-6 milyon civarında Çerkez nüfusu vardır. Geldiğimiz yerde biz artık güvenle bakmak istiyoruz. Niçin güvenle bakmak istiyoruz? Övündüğümüz bir dilimiz var.
Evet.
Ana dilimiz var. Sizin çok iyi bildiğiniz övündüğümüz bir kültürümüz var. Övündüğümüz bir folklorumuz var. Yani bizi biz yapan değerler var. Ama maalesef bizi biz yapan bu değerlerimiz kaybolmak üzere.
Evet.
İşte bunun içindir ki Türkiye'deki derneklerimiz, bu derneklerimizin üst kuruluşu olan federasyonumuzun yaptığı en büyük çalışmalar dilini, kültürünü, örfünü, adetini koruyup Çerkezlerin Çerkez gibi yaşamasını sağlamak.
E canım böyle kapalı bir yerde hep birbirinizle evlenerek, hep birbirinizi görerek mi yaşamak istiyorsunuz bu devirde?
Asla. Asla.
Çerkez Çerkezle evlensin, başka kimse kimseyle evlenmesin mi istiyorsunuz yani? E bu ırkçılık canım diyenler de vardır yani bu devirde.
Şimdi tabii biz ırkçılığın her türlüsüne karşıyız. Aşırı milliyetçiliğin her türlüsüne karşıyız. Ancak bu bizimki benliğini ve kültürünü koruma gayreti ve çabasıdır.
Evet.
Yani yok olmama çabasıdır. Ha, geldiğimiz günümüze geldiğimiz anda ben tasvip ediyor muyum? Etmiyorum.
Evet.
Ben asla ve asla çocuğumun Çerkez'le evlenmesini
Yani sadece Çerkezle evlensin.
tabii ki sadece Çerkez'le evlenmesini isterim. Ama bu bir ırkçılık değildir. Dilini korusun, kültürünü korusun, örfünü korusun diye. Ama bu bir başka toplumlara saygısızlık değildir. Yaşadığımız ülkedeki tüm topluluklara, tüm toplumlara en az kendi toplumumuza duyduğumuz kadar saygı duyan bir milletiz biz. Bunu asla ve asla bir ırkçılık olarak algılanmasını kabul etmemiz mümkün değil.
İşte Tayyip Erdoğan'ın ortalığı karıştırma çabası etkili oldu. Sen Kürtlere verirsen bu hakları bak Çerkesler de ister, Lazlar da ister. Hadi toparla toparlayabilirsen şimdi ortalığı diyorlar. Ne diyorsunuz?
Elbette ki şimdi
Bu böyle bir değerlendirilmeli söyledikleriniz.
<laughs>
Yanlış bir değerlendirme olur bu bence.
o ya tabii ki ben şunu söyleyeyim, sakın ha sakın bizim bu taleplerimizi bir başkalarının talepleriyle karıştırmayız.
Ama siz söyleyin, size sormuşlar.
Bizim bu talebimiz örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bize bir davet gelmişti. Yeni anayasa sürecinde siz Çerkezlerin de görüşlerini almak istiyoruz diye. Biz Türkiye'deki Çerkez tabanının nabzını tutarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün siyasi partilere dosyamızı sunduk. Komisyona gittik, komisyonda da anlattık. Bizim oradaki dil talebimiz en fazla insanların takılı kaldığı yer burası. Bizim dil talebimiz kreşlerden başlatılarak çocuklarımıza ana dillerinin öğretilmesi.
O kadar.
İlerleyen dönemlerde seçmeli de
Yani ana dilin öğretilmesi, ana dilin resmi dil olması başka bir şey.
öğretilmesi bizim asla asla bizi bundan karıştırıyorlar.
Tabii bu ayrıntıları da millet bilmiyor da yani.
Bunu çok net söylememiz lazım.
Evet ve yanlış yerlere gidiyor yapılan tartışma.
Bizim tabii ki onun için bunun altını net olarak çiziyorum. Bizim dille ilgili talebimiz çocuklarımıza kreşlerden başlatılarak unutulmaya yüz tutan ana dilimiz Çerkezce'nin öğretilmesi.
O kadar.
O kadar. İlerleyen dönemlerde seçmeli ders olarak konması. Bizim asla ve asla resmi dil olarak bir talebimiz yoktur.
Biraz önce lafımın başında söylediğim bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğüyle, dil bütünlüğüyle, bayrak bütünlüğüyle, bayrağıyla en ufak bir kaygımız yoktur, en ufak bir sorunumuz yoktur. Lütfen bizi bir başkalarına benzetmesinler.
Ana dilin öğretilmesi isteğiyle ana dil resmi dil olsun isteği tamamen başkadır.
Elbette ki.
Bir resmi dil ve ana dil diye iki ayrı kavram var zaten.
Elbette birbirine tamamen ayrı zıt konulardır.
Doğru.
Bizim talebimiz ana dilimizin devlet eliyle öğretilmesi. Bunun için istiyoruz, biliyor musunuz? Gubikçe diye dünyada bir dil vardı. Bir Çerkez dili vardı, Gubikçe. Gubikçe artık dünyada konuşulmuyor. Şu anda sadece ve sadece Fransa'da bir laboratuvar dili olarak kaldı. UNESCO bizim Çerkez dili...
Var mıydı Türkiye'de filan mesela bu dili konuşanlar?
Tabii ki, tabii ki Tevfik Esenç en son konuşan, yazan ve konuşan. Tevfik Esenç büyüğümüz, Balıkesirli bir büyüğümüz. Maalesef o da ölünce dil de ondan beraber gitti. Dumezil, bakın Fransa'dan geliyor, Türkiye'de yaşayan bir dili laboratuvar dili haline getiriyor ve şu anda Fransa'da bu dili yaşatmaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki UNESCO bizim Çerkez dillerini, yani benim ana dilimi de yok olmaya yüz tutan diller arasına aldı. Lütfen devlet bizim dilimizi koruma altına al diyoruz.
Ne yapalım canım, sen kendi dilini koruyamıyorsan herkesin dilini bir devlet mi koruyacak yahu?
Devlet koruyacak.
Diyenler var.
<laughs>
Evet. Koru kardeşim dilini. Ya, engel olan mı var, tutan mı var? Git konuş işte.
Diller hiçbir kişinin insafına bırakılamaz. Hiçbir toplumu o dili kullanan insanların insafına bırakılamaz. Diller devlet koruması altına alınmalıdır. Bizim de talebimiz dillerin devlet koruması altında olmasıdır. Eğer bir toprak üzerinde, bir coğrafyada bir dil kayboluyorsa o ülkenin de ayıbıdır.
Çerkez halkı bu ülkenin çimentosudur. Başkanımıza güveniyoruz. Dilimizi, kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Evet, bir seyircimiz de demiş ki ben bu Karadeniz işini hiç duymamıştım. Bir daha anlatır mısınız? Televizyonu yeni açmıştım, tam anlayamadım demişti seyircimiz.
Çerkezlerin en büyük <clears throat> sürgünü tabii o zamanki şartlarda, o zamanki takalarla oldu. Yani Osmanlı'ya gelişleri.
Evet, 148 yıl önce Rus çarıyla girdikleri savaşta yenildiler ve sürgüne tabi oldular.
Osmanlı'ya gelişler 148 yıl önce. Evet, soykırıma ve sürgüne uğratıldılar. Bu sürgün sırasında Karadeniz'den geçen takalardaki insanlarımızın çok büyük bir kısmı o esnada kırıldı. Yok o Soçi'den Karadeniz'in bu yakasına gelirken Kefken'di, Trabzon'du, Samsun'du, buralara çıkarlarken, çıkamazlarken daha doğrusu.
Nereden nereye gelirken? Kefken,
Evet. Daha denizdeyken bunun çok bizde ağıtlı yönleri de vardır.
yani
Ölüleri denize attıkları için meme emziren anne çocuğunun öldüğünü biliyor. Ancak öldüğünü söylediğinde denize atacaklar. Onu emziriyor numarasıyla çıkartıyor toprağa. Ölmüş çocuğunu hala emziriyor diye. Bunlar bizim tarihimizdeki çok acı yön şeylerden bir tanesidir. Çok uzun anlatılacak şeyler var. Bu sürgün dünya tarihinde hiçbir millet Çerkezlerin uğradığı bu felakete uğramamıştır. Dünya tarihine baktığınız zaman Çerkezlerin başına gelen bu felaket başka bir milletin başına gelmemiştir. Allah da başka milletlere böyle bir soykırım, böyle bir acı, böyle bir sürgün göstermesin.
göstermesin.
Elbette ki.
Dolayısıyla Karadeniz'den
Elbette ki bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, atalarımız işte bunun içindir ki uzun yıllar balık yemediler. Çünkü o balıklar kendi insanların etini yemişti.
Efendim seyircilerimiz demiş ki madem öyle Çerkesçe veda etsin ama veda etmeden önce siz bir araya geleceksiniz ve bu acıları genç nesillere aktarmak üzere bazı etkinlikler düzenleyeceksiniz. Nerede, ne yapacaksınız?
Kafkas Dernekleri Federasyonu, Türkiye'deki buna bize bağlı derneklerimiz ve Türkiye'deki Çerkez halkı sürgünü ve soykırımı unutmadığını, her yıl yaptığı etkinliklerle 21 Mayıs tarihlerinde 21 Mayıs 1864 tarihini unutmadığını, sürgünü soykırımı unutmadığını yaptığı anma etkinlikleriyle topluma duyuruyor. Bu yıl yapacağımız etkinlik 21 Mayıs günü pazartesine geldiği için 20 Mayıs günü İstanbul Beşiktaş'ta saat 15.30'da Dolmabahçe'den başlayacak bir kortej ve saat 16'da İstanbul Beşiktaş Meydanı'nda yapılacak olan bir anma etkinliğiyle devam edecek.
Evet.
Bunun için şunu söylemek istiyorum. Biz sadece Çerkezler değil, Çerkez dostları, sürgün ve soykırımın ne anlama geldiğini bilen, bu acıyı bilen bütün Çerkez dostlarını, bütün duyarlı insanları 20 Mayıs saat 16'da İstanbul Beşiktaş Meydanı'na bekliyoruz.
Peki efendim. Şimdi vedayı ve iyi dileklerinizi Çerkezce, yani unutuluyor, devletten bize yardım etmesini istiyoruz dediniz. Çerkesçe veda etmenizi rica ediyorum.
Дэ ди бзэр зыщыдмыгъэгъупщэну яужь дитщ. Ди бзэр зыщыдмыгъэгъупщэн щхьэкӏэ, ди хабзэр зыщыдмыгъэгъупщэн щхьэкӏэ, илъэс къэс ди ӏэ къихьыр къэдмыгъанэу долажьэр. Сэ нобэ фэ фӏыгъэ фхузощӏэр. Мы ди щыгъуэ махуэм мыхуэдэ зы программ тхуэфщӏу Türkiye'm щыӏэ, дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэм ди макъыр зэрызэхевгъэхам щхьэкӏэ. Сэ яужь дыдэ жысӏэр ара. Фи лъакъуэм, фи лъакъуэр фытетыфмэ, фи гур къризмэ, фи адэшхуэ ар фщымыгъупщамэ, мей мазэм и 90 махуэм Истанбул Бешикташ дыщызэхуогъазэ жызоӏэ. Тхьэразэ къыфхухъу.
Efendim VACITKADIOĞLU, Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı misafirimiz.